Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün Fall Guys'ta finaldeyiz arkadaşlar. Hasan abi kazanacağım geliyor. Hatırlarsınız. En öndeyiz, çok iyi. Hasan abi kazanacağım da win geliyor mu? Şimdi tekrardan başladı. Zıplayarak gidersek daha mantıklı arkadaşlar. Ya da gitmeyelim, hiçbir tekmeyelim. Biz niye gidiyoruz? Biraz zaten benim önümde. Onun önüne geçtim. Adama omuz omuza mücadele ediyoruz. Şimdi beni itmesi lazım o. İtmedi. Timsah önünde. Timsah vurdu şimdi, biraz çok iyi oldu. Arkadaşlar gidiyorum. Gidiyorum, timsah çok hızlı gidiyor. Zıplayacak. Alamadı arkadaşlar. Ben almadım mı? Şaka gibi ben aldım ya. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Gördüğünüz gibi ben aldım ama bana saymadı. Görüşürüz.